Arkadaşlar selamlar. Yeni bir Medieval bölümünde hoş geldiniz. Ee, bugün ne yapalım? Şimdi işçilerimiz tarlalarımızı şey, işçilerimiz tarlada çalışmaya başladı artık. Onu ufak ufak çözdük. Ama iki tane daha işçi almam lazım benim. Rahatça ee, ekip biçebilmek için. Ondan sonra bir de ee, tarlaları küçülteceğim arkadaşlar. Onu düşündüm. Şöyle küçülteceğim. Ee, mesela şuradan şuraya kadar, karşıya kadar bir, bir şey olacak. Bir tarla olacak. Oraya mesela şey yapacağım. Atıyorum buğday e, tarlalara isim verebiliyoruz galiba. Diyeceğim ki buğday tarlası, işte arpa tarlası, çavdar tarlası, pancar tarlası, o tarlası, bu tarlası diye isim vereceğim. Ondan sonra oradaki ürünler sabit kalacak artık. Sürekli yenilenecek. E, o iki tane daha işçi alacağım. E, ama iki tane daha işçi almak için önce benim ev yapmam lazım. E, kendime ikinci seviye ev yapmak istiyorum ama e, nereye yapacağımı bilmiyorum. Ona hala karar veremedim. Buraya yapsam tarlanın manzarasını kapatacak ki ben burayı şöyle koyun ya da inek alırsak şuraya koymayı düşünüyorum böyle. Ondan sonra yani nereye yapsam bilemedim. Hala onu düşünüyorum. Köyümüz de bayağı güzel oldu ya. Çok uzak yere kurulduk ama yani hani oynarsanız kesinlikle burası güzel ama her yere uzak. Şuralara falan kurulabilirsiniz. Bütün köylere gitmesi çok uzak oluyor buradan. Yanlış yer ama güzel yer. Hmm, hmm, hmm. Şuraya kursam mı evimi? Ya böyle bahçe falan da yaparım diye düşünüyorum da yapar mıyım yapmaz mıyım onu da bilmiyorum. Şuraya kursam çok mu ayrı olur? Bilemedim ya. Şu karşılara tarla yapmayı düşünüyorum biraz daha. Ondan sonra yani öyle bir kararsız kaldım. İşçilerimiz çalışıyor. Tavuklarımız. Bunları neden toplamıyorlar? Ben mi toplayacağım bunları kardeşim? Bunu da ben mi toplayayım yani? Neyse toplayalım bari, elimize yapışmaz. Tamam, güzel. Ondan sonra kazlarımız ne durumda? Bunlarda da yumurta var. Yalnız şeyi ayırması lazım bence ya. Kaz yumurtası, tavuk yumurtası falan ayrı olması lazım. İkisini de yumurta demiş geçmiş. Bir sürü tüy var. Bu tüylerden ne yapacağız acaba?
Hmm, benim karnım acıkmış. Yalak yüzde yedi diyor. Yemek var mı benim üzerimde? Önce bir karnımı doyurayım. Ah, yemekim kalmamış. Dur bakayım. Yemek yapabiliyor mu? Yemek yapalım. Vallahi şu, şunu da demirciye verdim. Ama bir, sırf altı level olduğu için verdim. Yoksa şu an demirci boş yani. Yahni mi yapsam? Koyu çorba mı yapsam? Yahni yapayım ya. yedi tane. yedi tane yahni yapalım. Oh tamam. Şimdi şunu da elimde dolaştırıp duruyorum. Önce bir karnımı doyurayım. Tamam, fullledik. Ee, şu gıda, gıda yerine bakalım. Yemek durumumuz ne? Tamam, közlenmiş etimiz var, ıvırımız var, zıvırımız var. Hatta ben şuradan şu etleri alayım da size yahni bırakayım. Belki moraliniz biraz düzelir. Alın lan. Alın vişne deyin, iki tane paylaşırsınız. Tamam. Şimdi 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 bugün ee, yazın son günü. Saat beş buçuk olmuş. Şimdi göreve gidilmez. İşte şurada bir sürü görev var da şu an gidilmez. Ee, ben ev yapayım ya, ev. Nereye yapsam diye düşünüyorum. Bu evler de böyle uzadı gitti. Ee, evleri de iki level yapmak şey gibi olsa keşke şu hmm, ne bileyim odunluk modunluk iki, <clears throat> iki level yapmak için üstüne tıklıyoruz ya. Keşke öyle olsa. Şuraya yapsam nasıl olur? Böyle hem köye hakim olur. Evet, bence buraya yapayım ya ben. Arkadaşlar olmasa şey yaparız ya.
Başkasına veririz. Kendimize bir tane daha yaparız.
Şeyim kalmamış, kütüğüm kalmamış. Hemen kütük alıp geleyim. Güzel, tepede güzel duracak sanki ya. Dediğim gibi beğenmezsek başkasına veririz. Kütük birikti mi? Birikmiş, helal olsun. Ben bir tane daha oduncu alabiliyor muyum lan? Bir tane daha oduncu alayım. İki olur bence. Tamam, şöyle güzel bir bahçe yaparız. Yamuk, yamuk, yamuk bahçe. Nasıl duruyor? Yalnız güzel duruyor ha. İyi, çubuğum varmış bayağı. Sağda, sağda solda koştururken topladım bir sürü. Ee, yalnız sonbahar geliyor. Sonbahardan sonra kış gelecek. Ee, benim artık kıyafet almam lazım ya gerçekten. Paraya kıyıp. Pintilik de bir yere kadar yani. Hı, bir sen eksiktin anasını sattım. Hadi sen de. Sen de yapalım. Tamam. <clears throat> Daha şeye geçemedim herhalde yani. Ee, yalıtım malzemesini. Onu da yapsam. İşçilerin evlerine yalıtım yapsam herhalde keyifleri biraz artar diye düşünüyorum. Tamam, çatımız kaldı. <clears throat> Ya şu ev yapma çok uzun sürüyor ya. Şunu bir güncelleme getirseler keşke. Daha bir de bu e, yetenek vermiş hali ya, hızlı hızlı yapıyor. Yetenek de olmasa sıçtık yani. Hasırımız çok fazla. Bu da neyden kaynaklanıyor? Buğdaylar falan ayrıştırınca tohumlarından sapları hasır diye geçiyor herhalde. O da güzel. E, dışarı nasıl yapacağım? Şuradan yapayım.
Tamam. Ev yaptık. Şimdi ben buraya nasıl geçeceğim? Gerçi dayı. Gerçi dayı nasıl atacağım buraya? Ha, dört kişilik evde kimse yok. Buraya ben şey atayım. Tamam. Bizimkiler buraya geldi. Oğlum velete bak lan. Daha, daha dün doğdun. Mutsuz lan. Şuna bak. yüzde yirmi ne lan? Daha hayatın gerçek yüzüyle danışmadın kardeşim sen. Ablam sen burayı niye boşaltmıyorsun ya? Çıksana, atadık ya seni buraya.
Tamam. Bizim ev boşaldı. <clears throat> Şimdi kaç kişi alabilirim artık? İki kişi alabilirim. Bir kadın bir erkek. Ondan sonra şurada da şey var herhalde. Kadın var. Bir tane de erkek alabilirim. Güzel. Tamam. Evimizi de yaptık. Ben burada uyuyabiliyor muyum? Sonraki mevsime kadar uyuyalım. Gece vakti kısa ama oldukça şiddetli bir fırtına çıktı ve binalarında bazı hasar gördü. Neyse ki kimse yaralanmadı. Hı. Bizim hatun da geldi buraya.
Hello.
Sabah sabah hatundan fırça değdik kardeşim ya. Şimdi evler hasar gördü diyor. Hangi evler hasar görmüş? Hemen tamir edelim.
Tamam. İşçilerimizin evleri hasar görmüş. Hemen tamir edelim. Kimse mutsuz olmasın. Tamam. Mutfağımız, yemekhanemiz ya da işte gıda depomuz her neyse. O da hasar görmüş. Tamam. Bir evimizi bir şeyimizi düzelttik. Ha, şurayı düzeltmemişiz. Çubuğumuz bitecek lan, hepsini düzeltemeyeceğiz herhalde. Hah, anasını sattım, bu da kırıldı. Şimdi sonbahardayız. Tamam, burası tamam. Öncelikle evleri düzeltmem lazım.
Çünkü zaten yüzde altı mutlulukları var. Tamir etmezsek bir de iyice şey yaparlar bunlar. Tamam. Şimdi hatun da hediye istedi, hediye. Burada köy yönetiyoruz. Hatun diyor bana hediye lazım. Tamam, burayı da düzelttik. <clears throat> Başka neresi eksik? Ya sanki dikme yönü çok kullanan var. Hem dikme yönü kapalı olması gerekmiyor mu ya? Tamam. Sizde var mı bir sıkıntı gençler? Burada yok. Balıkçı kulübesi şeye bakayım. Tamam, burada sıkıntı görünmüyor. Buna bakalım.
Burada da sıkıntı görünmüyor. Tamam. Şimdi buradaki arkadaşın ee, şeyi var.
Hail, friend.
Ne vardı diye ava çıkacağım az sonra.
How can I help you? Have a good day.
Bu ne istiyor lan? Neyse görevleri alırım da yaparız. Onun kesin şey yok ya, yayı yok. Şimdi ben tarlalara bakacaktım. Ee, lahanalarımız olmuş, tamam. Bunlar ekilecek herhalde, dur. Ee, çalışıyorsunuz mu lan? Aferin. Vallahi lahanaları da topluyorlar. Helal olsun. Tamam. Şimdi ben şeye bakacaktım, dur. Nerede benim torbam vardı bir tane. Sonbaharda ne ekiliyor? Buğday. Buğdaya gerek yok. Çavdar. Çavdar ektirdik diye hatırlıyorum. Yulaf. Abi başka bir şey. Keten tohum baharda ekiliyormuş. Tamam. Keten tohum önemli çünkü onlardan şey yapacağım artık. Ee, iplik miplik falan filan. Neyse arkadaşlar, ben videoyu burada durduruyorum. Biraz görev yapayım. Sonra devamında görüşürüz. Arkadaşlar yeniden selamlar. Ee, şimdi eşimizden trip yemiştik. Onun için gittim. Hediye mediye aldım. Bir şeyler aldım. Falan filan.
Bir dakika lan, benim kaç param gitti? Yo, benim param gitmedi. Hatun bize para verdi herhalde lan. Helal ya, tutumlu hatun, görüyor musun ya? Canım hatunum. Neyse. Ee, şimdi lahanalar toplanmış mı? Ona bakayım. Aynen toplamışlar vallahi, helal olsun. Buralarda ekilmiş biçilmiş. Ya bunlar hallediyor artık ya, ben şey yapayım. Bak bir sürü tohum gelmiş. Falan filan. Ben üzerimdeki tohumları buraya bırakayım. Gübreleri de bırakayım. Herhalde gübreleri bitmiş bunların. Buğday tahılı bırak. Ondan sonra gübreyi su, taş tohumu bırak. Ondan sonra ee, de, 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 de. Oğlum çok param oldu lan birden. Vay anasını sayın seyirciler. Neyse, e, şuraya ben biraz gübre bırakayım. Şuradan şey yapayım. E, seksen tane üreteyim. Şimdi arkadaşlar mantar falan ben bir sürü topluyorum. Tamam mı? Onlar üzerimde herhalde çürüyor. Küf oluyor elin üstünde ya da yemekler falan. O küflerden de bayağı e, şey üretiyorum. E, suni gübre üretiyorum. Güzel. Suni gübremiz biraz oldu. Keşke köye gidince alsaymışım. Şuraya biraz bırakayım. Ee, suni gübre varmış zaten burada biraz. Biraz da ben bırakayım. Bir tane mi? Nasıl bir tane oğlum? Bir sürü olması lazım. seksen sekiz tane. Ha. Bırak. Bir tane daha vardı, onu da bırakayım. Tamam. Suni gübremiz tamam. Hayvanların ee, yemi ne durumda? O-, onlara hayvan yemini şuraya koyunca alıyorlar mı acaba? Bunların yemi bitmek üzere, doldur. Tamam, bu yüzde yüz. Şuraya bakayım. Var mı üstümde biraz? Bir de bunlar yumurtluyor mu yumurtlamıyor mu bilmiyorum. O yüzden şey yapmayacağım. Ee, buradaki yumurtaları ben toplamayacağım arkadaşlar. Belki toplamayınca civciv çıkacaktır. Senin problemin ne kardeşim?
How are you?
Okumu kaybettim de birisi çaldı, emin değilim, boş verin. Buna da ok lazım.
Tamam, buna hemen okunu verdik. Bir tane daha, birisi daha bizden bir şey istiyordu. Teslimat satın bir yay diyor. Sıfır. Şimdi ben e, artık bizon ve ayı avlama. Hı, demek az önce demirhane iki açıldı, bir de az önce ben e, yan görev yaparken e, gıda deposu iki açıldı. Onu da, onu da yükselteceğiz. E, dur. Benim silah yapmam lazım abi. Buradan yapabiliyor muyum? Ahşap silahlar, taş aletler, taş silahlar. Benim ok yapmam lazım. Bir saniye. Demir külçesi, demir külçemiz yok mu? Ha, bakır külçesi yapalım. Belki bakır, bakırdan bir şeyler yaparız. Tamam. Burst'te ne yapıyoruz? Bronz aletler, bakır silahlar. Bakır silahlardan ne yapabiliyoruz? Bakır mızrak, bakır ok. Hmm, tamam, bakır oku açtım. Bakır kısa ok diyor. Bakır, bakır aletler. Bakır aletlere gerek yok. Bronz aletler, bronz silahlar. Ha, buradan ok yapabiliyoruz. Bana yay lazım şu an. Benim yay yapmam lazım. Yayı nereden yapıyorum? Avcı kulübesinden mi? Hemen bir avcı kulübesine gideyim. Yay yapayım. Şu elemana yayı vereyim. Ondan sonra yapabiliyorsam bir tane kendime yapayım. Keten iplik yok ya. Keten iplik. Ee, şuradan keten iplik yapabilir miyim? Ketenim var mı benim? Dikim evi. Keten ipliğim yok ki. on tane keten sapı lazım. beş tane varmış. Buradan ne yapabiliyoruz? Abi. Yok ya, yok. Yapamıyoruz. Neyse, zehir, zehir yapacaktım ben. Dur, zehiri nasıl yapıyordum? Diğer iksirler. Zehir önce açalım. Ahşap şişe lazım. Ahşap şişe yaparım ben ya, dur sen. Ahşap şişe. Ahşap şişe. Ahşap şişe. Ahşap şişe. Dur bakayım. Buradan mı yapıyoruz? Çömlek tezgahı. Kil şişesi. Kil kil kil.
Ahşap şişe. Abi şöyle bir on tane yap ya. on bir tane. Tamam. Görüşürüz kardeş. Hemen gideyim. Ee, ahşap şişelerle şey yapayım. Zehir yapayım. on tane yap abi zehir. Tamam, on tane zehir yaptık, dur. Zehirli kurşun. Zehirli taş ok diyor. Zehirli bakır ok diyor. Bakır okum dört tane varmış. Dur bakayım. Bronz okum yok. Ahşap okum çok. Taş ok. altı tane zehirli taş ok yaptım. Biraz da üstümde vardı. Değil mi? Onlar zehirli bronz ok muydu? Zehirli bronz ok diyor. Tamam. Şimdi hmm, şurada hemen şey bitti. Bir yerde sıkıntı yaşıyoruz. Çift, çiftçilikte çiftçilikte alet yok diyor. Alet ne ne neysi olmayabilir? Muhtemelen torbası falan yoktur. Torbası mı yok? Dur bakayım. Çapa var. Aynen, torba bitmiş galiba. Hemen torba yapalım. Abi yap ya bir sürü torba. Hemen geldi bak. Hemen geri geldi. Abi basit çanta al. Herhalde biter diye düşünüyorum. Tamam. Bunu da hallettik. Şimdi envanter. Savaş. Bakır ok, bakır ok, bakır ok. Benim zehirli okum vardı. Zehirli bakır ok üç tane. Zehirli taş ok altmış tane diyor. Abi ee, kuşandım, tamam mı? Şimdi ben abi gözü kararttım. Şey avlamaya gidiyorum. Ayı ve bizon. Ayı neredeymiş?
Ayı nerede lan? Bizon şurada var. Tamam, önce bizon avlamaya gidiyorum. Orada görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bizon, bizonların yanına gelmişim. Bunların ikisi aynı anda saldırıyor mu bilmiyorum. Şöyle. Ya Allah. Bismillah dedim. Onun avradını. Oğlum çok fena vuruyor lan. Öldüm. Aa. Oğlum ölünce. Ana. Tüh. Otomatik kaydetme. Ne zaman kaydetmiş en son? <laughs> Demek ki abi bizon daha bizim, bizim işimiz değil yani. Of be. Şunu yükleyeyim abi. Demek ki bizon bizim yiyeceğimiz şey değilmiş arkadaşlar. <laughs> Öldük lan. Vay anasını. Hmm, oğlum çok hızlı, ben nasıl öldüreceğim bunu? O kadar zehirli nokta yaptım ha. Nereden aldı? Ha, şeyden mi aldı? Tamam arkadaşlar, neyse. <laughs> Bu bölümü burada bitirelim. Şu an bizon öldüremiyoruz. Hmm. Bu bölüm burada bitirelim. Ee, videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı ve <laughs> bizonlar hakkında falan fikriniz varsa, tavsiyeniz varsa yazabilirsiniz. Ee, bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın.